Çocuklar, biz oyun parkına geldik yine Ömer Yağız'la. Ne haber annem?
Nasılsınız arkadaşlar?
Nasılsınız arkadaşlar? Ömer Yağız oyun parkına geldi. Gel bakalım hadi, buralarda ne varmış, tünellere girelim çocuklar. Hadi çıkıyoruz yine ya. Anne yine Ömer Yağız'la oyun parkında tırmanışa geçti.
Burası.
Neresi? Oo, ne kadar yükseğe çıktık yine oğlum.
Aa, kaydırak var.
Tamam, beni bekle.
Bekliyorum şimdi.
Aa, yine dev bir kaydıraktayız.
Aslan gel. Kayalım.
Kay bakalım. Vay. Hadi Hasan kay sen de. Arkadaşlar kocaman bir kaydırağa geldik yine. Vay, çok yüksek. Hadi ben de kayayım.
Kay anne.
Kayıyorum.
Kay kay.
Korkuyorum.
Korkma korkma.
Korkuyorum. Sen nasıl tersten? Hayır, tersten çıkmayın. Hadi gidelim arkadaşlar biz de aşağıya.
Bakın bakıyorum.
Hadi.
Aslan. Çekil.
Biz de aşağıya kayalım hadi anneciğim.
Aslan çekil.
Hadi sen git, ben de kayıyorum.
Aslan git.
Hadi.
Tamam gitti ben.
Kayıyoruz arkadaşlar biz. Aa!
Anne bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok hızlı. Vay. Bakın çocuklar, şimdi neredeyiz? <gasps> Ömer Yağız, bu benim sevdiğimden, koş. Koş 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 koş.
Bir tane var. Şuradan. Anne sen benim arkamda. Gel korkma.
Hayır, hadi yan yana kayalım. <laughs> Wow, bu süperdi. Hadi koş.
Aa çok
Hayır, gel bir daha bundan kayalım.
Tamam geldim.
Gel, ben bunu çok sevdim. Hadi gelin buradan kayın. Koşun. Hasan hayır, oradan düşersin. Bak burası yol, oradan düşersin.
Anne sen benim arkamdan gel.
Tamam. Bekle, önce ben kayayım oğlum. Seni öyle çekeyim, bekle. Aa! <laughs> Wow, çok güzel.
Ay bir şey gördüm, ona gidelim.
Ne gördün? Yavaş ol. Aa! O neymiş çocuklar? Ne o? Oğlum bu ne? Nasıl çalışıyor?
Şu an çalışmıyor.
Hadi gelin arkadaşlar, yere gidelim.
Hadi gelin. Gel. Top havuzuna zıpla gel. Şuna bin, şuna gel. Gel bunu atla. Ömer Yağız bunu atla çabuk. Aa, tırtıllar. Gel. Gel top havuzuna atla. Bakar mısınız arkadaşlar? Top havuzuna girin bakalım. Vay, ne kadar güzel. Bir de yatın içinde, yatın bakayım. Çocuklar bakar mısınız? Ne kadar hızlı kayıyor Ahsen'le Ömer Yağız. Gelin hadi. Huu, yuppi! Aa! <laughs> Süpermiş. Hadi bir daha. Ben de kayacağım onlarla. Hadi çabuk. Ben de kayacağım çocuklar, ben de. Kay, çabuk hızlıca kay. Huu! Yatarak kay anneciğim, yatarak. Kay hadi, yüzüstü kay. Sen seviyorsun ya. Evet, önüne bak. Kay. Huu! Ömer Yağız nasıl yatarak kayıyor? Ne oldu? Hayır hadi gel. Gel gel, ben de kayacağım. Kayıyorum Ömer Yağız. Çocuklar ya, bunlar ne kadar hızlı kayıyor. Hadi bakalım kayın. Aferin size. Çocuklar ya, Ahsen Ömer Yağız bunu çok sevdi. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Hadi beğenin. Bay bay. Like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Biz oynamaya devam ediyoruz.